Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Her yıl olduğu gibi bu yılda tüketicilerle yapılan görüşmeler, finansal performans analizleri ve tüketici algısı gibi başlıklar üzerinde yapılan detaylı değerlendirmeler, marka değer ölçümlerinde etkili faktörler oldu. Bu yıl on beşincisi yayınlanan listenin ilk sırasında sizce hangi şirketler var dersiniz? Uzun bir süredir en değerli markalar sıralamasında ilk beşi kimseye bırakmayan Amerika Birleşik Devletleri markaları ilk kez iki bin yirmide tehlikeyi enselerinde hissediyorlar. Çin merkezli markaların ikisi bu yıl ilk ona girdi. Birçok Çin markası ise hızla yükseliyor. Uzmanlar gelecekte ilk beşin en az üçü Çinli markalardan oluşacak diyor. Sizce Türk markaları olarak biz de bu listede var mıyız? Ve gelecekte buralarda olabilir miyiz? İşte iki bin yirminin ilk yarısının verilerine göre dünyanın en değerli markaları. on numara Mastercard. bin dokuz yüz altmış altıda Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş bir finans şirketidir. Visa ile beraber sorunları gidermektedir. iki bin yirmi Haziran sonu itibariyle değeri yüz sekiz milyar doları aşmıştır. Şu anda cebimizde kullandığımız çoğu kredi kartı Mastercard tarafından idare edilmektedir. dokuz numara McDonalds. Amerika Birleşik Devletleri merkezli dünyanın en büyük fast food restoran zinciri olan McDonalds, bin dokuz yüz elli beşte Maurice McDonald ve Richard McDonald tarafından kurulmuştur. C E O olarak iki bin on dokuzda Chris Kempczinski'yi görevlendiren şirket en değerli markalar listesinde dokuzuncu sıradadır. Ülkemizde de neredeyse bütün illerimizde görebileceğimiz fast food restoranlarından biridir. McDonalds şirketinin şu anki değeri yüz otuz milyar dolardır. sekiz numara Facebook. En değerli markalar listesinde sekizinci sırada her geçen gün değer artışı yavaşlayan bir dönemin devi Facebook var. Facebook özellikle de Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine müdahale ettikten sonra imajını kaybetmiş ve değeri düşmeye başlamıştı. Mark Zuckerberg'in iki bin dörtte kurduğu sosyal medya devi bünyesinde WhatsApp'ı ve Instagram'ı da bulunduruyor. Yani yok olması kısa vadede zor görünüyor ancak düşmeye devam edeceği kesin. Facebook yüz kırk yedi nokta bir milyar dolar değeri ile listemizde sekizinci sırada bulunuyor. yedi numara Tencent. Çin merkezli bir diğer büyük şirket de Tencent'tir. Bir yazılım şirketi olan Tencent geliştirdiği oyun ve uygulamalarla dünyaya adını duyurmuştur. WeChat, P U B G Mobile, Honor of Kings, League of Legends Tencent'in eserlerinden sadece bazılarıdır. Tencent bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş bir şirkettir. Şu anki değeri yüz elli bir milyar dolardır. Herkesin bildiği ve dünyayı şu an kasıp kavuran P U B G Mobile oyununun yapımcısı Tencent Gaming'dir.
altı numara Alibaba. Alibaba, Çin merkezli bir e-ticaret şirketidir. bin dokuz yüz doksan dokuzda Jack Ma ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Çin'in en değerli şirketidir. Alibaba Group adı altında birçok başka girişimleri de vardır. Alibaba, ülkemize hizmet veren Trendyol'u da iki bin on sekizde bünyesine katmıştır. Alibaba'nın şu anki değeri yüz elli iki buçuk milyar dolardır. Alibaba, değeri sayesinde Jack Ma'yı da dünyanın en değerli, en zengin kişiler arasına sokmuştur. beş numara Visa. Sıralamada ilk dörtteki devlerden sonra gelen markaların onlara göre değeri çok daha düşüktür. Yani ilk dörtteki markalar değerlerini o kadar yükseltti ki kimsenin yanlarına yaklaşmasına dahi izin vermiyorlar. Visa ise son yıllardaki yükselişini listeye de yansıtmış ve beşinci sıraya yerleşmiş. Visa bin dokuz yüz elli sekizde kurulmuş bir finans şirketidir ancak hepimiz onu banka ve kredi kartlarından tanırız. Visa bu kartlar aracılığıyla elektronik para transferini kolaylaştırarak ciddi anlamda değer kazanmıştır. Şu an ister istemez her şekilde onu kullanıyoruz. Şu anki değeri yüz seksen yedi milyar dolardır. dört numara Google. Google, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir diğer teknoloji devidir. Larry Page ve Sergey Brin tarafından bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuştur. Şu anki C E O'su Sundar Pichai'dir. En değerli markalar sıralamasında dünya dördüncüsüdür. Dördüncü olduğuna bakmayın. Beşinci ile arasında neredeyse yüzde elli değeri kadar bir fark var. Google'ın şu anki değeri üç yüz yirmi üç nokta altı milyar dolardır. İlk dört sıradaki şirketlerin değeri o kadar fazladır ki dördüncü sıradaki Google şirketinin beşinci sıradaki Visa şirketine attığı fark neredeyse Alibaba şirketinin değerine eşittir. üç numara Microsoft. Microsoft temelde bir yazılım geliştiricisidir. Bu listeye girmesinin ana nedeni de geliştirdiği bilgisayar yazılımlarıdır. bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulmuş Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir şirkettir. Kurucuları Bill Gates ve Paul Gardner Allen'dır. Şu anki C E O'su ise Satya Nadella'dır. Microsoft'un değeri üç yüz yirmi altı nokta beş milyar dolardır. Şu an kullandığımız bilgisayarların çoğu Microsoft şirketinin yaptığı yazılımlar sayesinde çalışmaktadır. iki numara Apple. Yazılım, akıllı telefon ve bilgisayar üreticisi, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir şirket olan Apple, bin dokuz yüz yetmiş altıda Steve Jobs, Ronald Wayne ve Steve Wozniak tarafından kurulmuştur. Şu anki C E O'su Tim Cook'tur. Apple uzun bir süre boyunca en değerli markalar listesinde ilk sıradaydı. Ancak son yıllarda liderliğini kaptırdı. Apple'ın şu anki değeri üç yüz elli iki nokta iki milyar dolardır. Sokakta her üç insandan birinde gördüğümüz iPhone telefonlar Apple şirketi tarafından tasarlanıp yapılmaktadır.
bir numara Amazon. bin dokuz yüz doksan dört yılında Jeff Bezos tarafından Cadabra adıyla kuruldu ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Amazon nokta com olarak online hale geldi. Yola online bir kitapçı olarak çıkan şirket, zaman içerisinde dünyanın en büyük online perakendecisi haline geldi. Amazon şirketi gerçekten de ismine ilham almış olan Amazon Nehri kadar büyüdü. Amazon'un e-ticaret konusunda tüm dünyaca tercih edilen bir yer olmasının sebebi yarattıkları farktı. Müşteri odaklılık ve geleceğin alışveriş trendlerini doğru öngörme, Amazon'un net bir şekilde fark edilmesine ve rakiplerinin önüne geçmesine yardımcı oldu. Amazon, yapay zekayı da en ileri kullanan şirketlerden bir tanesidir. Mesela kullanılan bu yapay zeka sistemi sayesinde siz Amazon'a girdiğinizde sizin için uygun olan ürünler dizayn ediliyor ve karşınıza sunuluyordu. Kurucu Jeff Bezos'un ilk iş planı dahi diğerlerinden farklıydı. Birçok e-şirketin tutunamadığı yirmi birinci yüzyıl başlarında sadece birkaç yıllık bir firma olmasına rağmen pazara liderlik eden Amazon oldu. Nihayetinde Bezos'un olağan dışı planının işe yaradığı kabul edildi. Amazon, kısa sürede müzik C D'lerinden yazılımlara, araç gereçlerden oyuncaklara, spor ürünlerine ve hatta market ürünlerine kadar her şeyi satmaya başladı. Şimdi ise hemen hemen bütün endüstriye el atmış durumda olan bulut sisteminden tutun Alexa gibi birçok ürünü ve servisi insanlara sunmaktadır. Fakat Amazon'un en büyük buluşu Kasım iki bin yedide piyasaya sürdüğü Kindle isimli e-kitap ürünü oldu. Bu ürün şirketin büyümesinde çok büyük fayda sağladı. Kullanım kolaylığı ve gün be gün artan online yayınların varlığı sebebiyle müşteriler basılı kitaplardan e-kitaplara kolaylıkla geçiş yaptılar. Kindle satışları Amazon'un gelirlerine büyük katkı sağladı. Fakat Amazon'un en büyük şirketlerden biri olmasına ve beş yüz altmış altı bin çalışana ulaşacak kadar büyümesine neden olan temel şey sağladığı müşteri odaklı hizmet servisi oldu. Bu başarısına olanak sağlayan etkenler ise pazarlama harcamalarını kısmak ve müşteriyi memnun etmek için yatırım yapmaktı. Reklam giderlerini azaltarak müşterilere ücretsiz nakliye hizmeti verdi. Ücretsiz nakliye ve gezegendeki en düşük fiyatlar Amazon'u göz ardı etmeyi zorlaştırmış oldu. Amazon'dan satın alım yapmak herkesi cezbetti. Fakat Amazon'un başarısının anahtarı müşteri ilişkilerini sürdürme biçiminde yatmaktaydı. Bu, oğluna PlayStation hediye etmek isteyen bir adamın hikayesidir. Ürünü teslim alamadığı dördüncü günün sonunda müşteri temsilcisini aradı ve ona tüm hikayeyi anlattı. Temsilci, ürünün bir sonraki gün gönderileceğinin garantisini verdi. Adam ne kadar ödemesi gerektiğini sorduğunda temsilci hiçbir şey diye yanıtladı. Bu adam milyonlarca potansiyel müşterinin olduğu New York Times'a bir makale yazmak için yola koyuldu.
İşte Amazon'un temsil ettiği şey budur ve bu tutum şirketi başka hiçbir şirketin ulaşamadığı noktaya götürmüştür. Amazon, ağızdan çıkan söze ve olumlu değerlendirmelere bağlıdır ve de bunun karşılığını şu anki değerinden anlayabiliyoruz. Amazon'un bu özelliğini bizim de örnek almamız ve işlerimizde uygulamamız gerekir. Şirketin C E O'su ve kurucusu olan Jeff Bezos, Amazon'dan sonra Blue Origin'i de kurarak uzay turizmi konusunda SpaceX'in sahibi Elon Musk'a rakip oldu. Amazon'un şu anki değeri dört yüz on altı milyar dolar. Çin, ilk yüze birçok şirketi ile girmeyi başardı ancak ilk yirmide üç, ilk onda ise iki Çin merkezli şirket bulunuyor. Yükselişi ile oldukça dikkat çeken TikTok ise on yedi milyar dolarlık değeriyle listeye ilk kez girebildi ve yetmiş dokuzuncu sıraya yerleşti. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin menşeli markaların bu kadar önde olduğu bu listeye sizce ileride girebilecek Türk şirketlerimiz olur mu dersiniz? Buyurun yorumlarda ülkemizin marka değerleri hakkında konuşalım.